Merhaba. Bugün masamızda Soner Yalçın'ın kaleminden çıkan, yani bir döneme bayağı damgasını vuran bir kitap var. Binbaşı Ersever'in İtirafları.
Evet, çok konuşulan bir kitaptı zamanında.
Aynen. Bu kaynak şey, bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'sinin o oldukça çalkantılı gündemine odaklanıyor. İşte Kürt meselesi, devlet içindeki o tartışmalı yapılar, siyasi cinayetler, hani bu gibi konulara bizzat Binbaşı Ahmet Cem Ersever'in kendi perspektifinden bir ışık tuttuğunu iddia ediyor.
Evet, Ersever'in kendi anlatımları üzerinden.
Peki bizim amacımız ne? Senin için bu kitabın satır aralarına biraz dalmak. Yani Ersever'in anlatımları üzerinden JİTEM, neydi açılımı? Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele.
Hı hı.
İşte JİTEM, kontragerilya iddiaları, devletin P K K ile mücadelesine yönelik hani içeriden olduğu söylenen eleştiriler ve tabii ki o dönemin en karanlık sayfalarından biri, faili meçhul cinayetler hakkındaki iddiaları mercek altına almak istiyoruz. İfadelere. Bizim görevimiz biraz daha bu karmaşık tabloyu kaynakta nasıl sunuluyorsa o şekilde senin için anlaşılır kılmak.
Hemen şeyi hatırlayalım belki, o dönemin atmosferini. Bahsettiğimiz zaman dilimi bin dokuz yüz doksanların başı, çatışmaların zirve yaptığı, siyasi suikastların yani endişe verici şekilde arttığı bir dönem. Devletin güvenlik operasyonları da çoğu zaman böyle büyük bir gizlilik perdesi arkasında yürütülüyordu. Çok gergin bir dönemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Elimizdeki kitabın önemi de aslında biraz burada ortaya çıkıyor. Yazarın Binbaşı Ersever'le birebir yaptığı görüşmelere dayandığı belirtiliyor kitapta. O yüzden de olaylara dair birinci ağızdan ama tabii ki belirli ve oldukça da tartışmalı bir bakış açısıyla aktarılan bir kaynak niteliği taşıyor.
Evet, belirli bir perspektiften demek önemli burada.
Kesinlikle. Bu anlatının dönemin o karmaşık olayları anlamak için bir pencere araladığını söyleyebiliriz belki. Ama şunu unutmamak gerek. Bu resmin tamamı değil. Sadece belirli bir kesiti ve yazarın Ersever üzerinden sunduğu bir yorumu yansıtıyor sonuçta.
Peki, kitabın merkezindeki figür, yani Binbaşı Ahmet Cem Ersever, nasıl bir portreyle karşımıza çıkıyor kitapta?
Nasıl anlatılıyor?
Kaynağa göre Ersever kendisini JİTEM'in, yani Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele'nin kurucusu, hatta patronu olarak tanımlıyor. Bu ifade çok net.
Evet, patronu benim diyor.
Aynen, devletin P K K politikasını çok sert bir dille eleştirerek ordudan ayrıldığı anlatılıyor. Oldukça tartışmalı bir isim yani. Geçmişine dair anlatılanlarda M H P ile ilişkilendirilen bazı iddialar da var. İşte Silopi'de yaşanan bir olay, bir M H P iddianamesinde adının geçmesi falan.
Hı hı, o iddialarda yer alıyor.
Sadece siyasi bağlantı iddiaları değil, şey, e, kaçakçılıkla suçlandığı dönemlerde kitapta yer bulmuş. Adıyaman'da görevden alınması mesela, Dönemin bilinen kaçakçılarından Nejat Söyler'le olan ilişkisine dair detaylar aktarılıyor.
İlginç bağlantılar.
Evet, kendisini sık sık milliyetçi hatta nasyonalistim diye tanımlıyor ama bir yandan da hakkında ciddi yasa dışı faaliyet suçlamalarının bulunduğu bir profil çiziliyor kitapta. İkili bir durum var gibi.
Evet evet. Kaynakta sunulan Ersever portresi tam da bu ikilemi vurguluyor aslında. Bir yanda dönemin güvenlik bürokrasisi içinde hani kritik bir görevde bulunmuş bir subay var, diğer yanda ise resmi görevinin sınırlarını aşan, yasa dışı olduğu iddia edilen faaliyetlerin içinde yer aldığı öne sürülen bir figür.
Tam bir gri alan yani.
Aynen öyle. Devlet politikalarına yönelttiği, hani içeriden geldiği iddia edilen o sert eleştirilerle hakkındaki bu ciddi suçlamalar arasındaki gerilim, kitabın ana damarlarından birini oluşturuyor diyebiliriz. Bu çelişkili gibi görünen durum hem Ersever karakterinin karmaşıklığını gösteriyor, hem de belki de o dönemin genel atmosferini anlamak açısından önemli bir ipucu sunuyor bize.
Şimdi de Ersever'in patronu benim dediği iddia edilen JITEM'e biraz daha yakından bakalım istersen. Kitapta bu yapı nasıl tasvir ediliyor?
JITEM nasıl anlatılıyor?
Açılımını söyledik, Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele. Kaynağın anlatımına göre çeşitli grup komutanlıkları altında örgütlenmiş bir yapı, sahadaysa oldukça farklı bir tarzları olduğu belirtiliyor. Hani gerilla gibi giyinen,
Evet, o çok ilginç bir detay.
sivil görünümlü, özel araçlar kullanan, kendi içlerinde bir hiyerarşiye sahip timler ve bu timlerin operasyonlarında itirafçıların yaygın olarak kullanıldığı vurgulanıyor. Bu da önemli bir nokta.
İtirafçılar meselesi, evet.
Kitapta ismi verilmeyen bir astsubayını aktardığı iddia edilenlerse oldukça çarpıcı. Bu astsubay diyor ki, JITEM kuruluş amacından saptı, zamanla bir tür yozlaşma yaşandı. Hatta bazı subayların uyuşturucu ve silah kaçakçılığı gibi işlere bulaştığını öne sürüyor.
Oo, ciddi iddialar bunlar.
Çok ciddi, örnek olarak da mesela Güneydoğu'dan batıya tayin olan bazı subayların kısa sürede nasıl dikkat çekici bir şekilde zenginleştiğini anlatıyor. Ya da sınırdaki Kürt mültecilerden toplandığı söylenen binlerce silahtan sadece çok küçük bir kısmının resmi kayıtlara geçtiği iddiası var. Bunlar JITEM'in faaliyetlerine dair bayağı karanlık bir tablo çiziyor.
JITEM'le birlikte sıkça anılan bir diğer kavram da kontragerilla. Kitap bu konuya nasıl yaklaşıyor peki?
O da çok tartışmalı bir konu.
Evet.
Öncelikle yapının NATO bağlantılı kökenlerine, Soğuk Savaş dönemindeki o Stay Behind örgütlenmelerine işaret ediliyor kitapta. Seferberlik Tetkik Kurulu'ndan başlayıp Özel Harp Dairesi'ne, oradan da günümüzdeki Özel Kuvvetler Komutanlığı'na evrilen süreçten bahsediliyor.
Yani tarihsel bir arka planı var. Aynen. Türkiye'deki darbelerdeki ve çeşitli siyasi şiddet olaylarındaki rolüne dair geçmişten gelen iddialar da hatırlatılıyor.
Ama burada ilginç bir nokta var. Kitaba göre Ersever bu klasik kontragerilla tanımına itiraz ediyor. Yani diyor ki benim yaptığım iş anti-gerilla veya karşı gerilla.
Kendisi farklı tanımlıyor.
Evet, farklı tanımlıyor. İtalya'daki Gladio benzeri, hani devlet kontrolü dışında hareket eden gizli bir yapıyı reddettiği belirtiliyor. Fakat yazar Soner Yalçın'ın kitaptaki kendi tespiti oldukça manidar. Diyor ki, kontragerilla yoktur sözünün bizzat kendisi, kontragerillanın bir psikolojik harp sloganıdır.
Vay, bu da ilginç bir yorum.
Yani yazar, Ersever'in reddine rağmen bu yapının varlığını ve rejimin çelik çekirdeği, yani en koruyucu, en sert ve belki de en gizli unsuru olduğunu ima ediyor. Bu da konuyu daha da karmaşık hale getiriyor tabii.
Eleştirilere gelelim. Neler var öne çıkan?
Asıl iddialar neler?
Özellikle devletin P K K ile mücadele stratejisine yönelik çok keskin ifadeleri var. Kaynağa göre Ersever, mesela gayri nizami harp konseptinin T S K içinde yeterince anlaşılamadığını söylüyor. Küçük ve savunmasız karakolların kapatılması gibi ciddi taktik hatalar yapıldığını, istihbarat birimleriyle operasyonel birlikler arasında vahim bir kopukluk olduğunu savunuyor.
Yani operasyonel eleştiriler getiriyor.
Aynen. Koruculuk sistemini ise oldukça ağır bir ifadeyle ucube bir teşkilat olarak tanımlıyor.
Ucube, ağır bir ifade gerçekten.
Evet, P K K hakkındaki değerlendirmeleri de dikkat çekici. Özellikle bin dokuz yüz doksan ikideki Kuzey Irak operasyonu sonrası P K K'nın askeri yapısını değiştirip hani Filistin Kurtuluş Örgütü F K O benzeri bir siyasi askeri yapıya dönüştüğünü iddia ediyor. Dönemin Kürt liderlerine dair yorumları da var. Mesela Celal Talabani için siyasi fahişe diyor. Amerika ve İngiltere'nin güdümünde bir piyon olduğunu söylüyor.
Çok sert ifadeler bunlar.
Çok sert. Mesut Barzani ise daha ulusalcı bulduğunu belirtiyor. Söz konusu o bin dokuz yüz doksan iki Kuzey Irak operasyonu ise tam bir fiyasko ve doğrudan Amerika'nın tezgahı olarak niteliyor.
Amerika'nın tezgahı mı?
Evet. Hatta bazı Kürt liderlerle gizlice görüştüğünü bile öne sürüyor. En sarsıcı iddialarından bazıları ise şunlar: Türkiye tezgaha gelmiştir diyor ve belki de en çok tartışılanı, devlet Bingöl baskınını biliyordu. Yani otuz üç askerin şehit edildiği saldırıdan devletin önceden haberdar olduğunu ima ediyor.
Bu çok çok ağır bir iddia.
Kesinlikle kendisinin şiddete temelden karşı olduğunu ama devletin yetersizliği ve yanlış politikaları nedeniyle olayların bu noktaya geldiğini savunduğu da kitapta yer alıyor.
Yani Ersever gibi sistemin içinden geldiği iddia edilen bir ismin bu kadar doğrudan ve sert eleştiriler yapması elbette kaynağın en dikkat çekici yönlerinden biri.
İçeriden bir ses olması önemli tabii.
Kesinlikle.
Devletin bazı saldırıları önceden bildiği ya da P K K ile mücadelede kasıtlı veya kasıtsız stratejik hatalar yaptığı yönündeki iddialar, yani eğer bir doğruluk payı taşıyorsa bu devletin o dönemdeki işleyişi ve güvenilirliği açısından çok ciddi soru işaretleri doğurur. Bu eleştiriler doksanlardaki o çatışma yönetimi, devlet kapasitesi, istihbarat zaafları, uygulanan politikalar, hani bunlara dair zaten süregelen tartışmalarla doğrudan örtüşüyor ve onlara yeni bir boyut katıyor sanki.
Hı hı.
Ersever'in anlatımlarında Kürt sorunuyla P K K sorununu birbirinden ayırmaya çalıştığı da görülüyor. Bu ayrım da ilginç.
Evet, o dönemki resmi söylemden farklı bir yaklaşım.
Aynen. O dönemin hakim resmi söyleminden farklılaşan bir yaklaşım olarak öne çıkıyor ve Ersever'in pozisyonunu daha da ilginç kılıyor. Tabii tekrar altını çizelim, tüm bunlar Ersever'in kendi anlatımı ve yorumu. Kitapta böyle aktarılıyor.
Ve şimdi belki de kitabın en karanlık, en rahatsız edici bölümüne geliyoruz. Faili meçhul cinayetler ve sıkça adı geçen Yeşil Kod adlı figür.
Evet, o dönem çok duyulan bir isimdi Yeşil.
Kitap, Ersever'in bu cinayetlerdeki rolüne veya bilgisine dair ne gibi ipuçları sunuyor peki?
Yeşil Kod adlı Ahmet Demir, adeta bu karanlık ağın merkezindeki kilit bir isim olarak resmediliyor. Özellikle dönemin Doğru Yol Partisi D Y P milletvekili adayı Mehmet Yazıcıoğulları ile olan bağlantısı vurgulanıyor.
İlginç bir bağlantı daha. Kaynak, Yeşil ve ekibine atfedilen bir dizi spesifik olayı detaylandırıyor. Mesela iki bine Doğru dergisi muhabiri Halit Güngen'in öldürülmesi ki yazar Yalçın bu konuyu kitap boyunca ısrarla gündemde tutuyor.
Evet, o cinayet çok soruluyor Ersever'e.
Bir diğeri Halkın Emek Partisi, hep Diyarbakır İl Başkanı Vedat Aydın'ın kaçırılıp öldürülmesi ve sonrasında cenazesinde yaşananlar. O da çok trajik bir olaydı. Avukat Metin Can ve Doktor Hasan Kaya'nın Elazığ'da kaçırılıp Tunceli'de cansız bedenlerinin bulunması olayı var. Bu olayla ilgili olarak P K K tarafından yakalandığı iddia edilen itirafçı Orhan Öztürk'ün anlattıklarına geniş yer veriliyor kitapta.
O itirafçının ifadeleri de çok detaylı sanırım.
Çok detaylı, evet. Muş'ta jandarma gözetimindeyken alınıp öldürüldüğü iddia edilen beş kişi ve bu olayın örtbas edilmeye çalışıldığı iddiaları da var. Ve tabii ki Kürt aydını Musa Anter'in Diyarbakır'da öldürülmesi, bu da çok sembolik bir cinayetti. Bunlardan biri de bu tür eylemlerde tetikçi olarak sıklıkla itirafçıların kullanıldığı yönünde. İbrahim Babat, kod adı Mete, Adil Timurtaş, kod adı Salman, Adem Yakın, Ayhan Öztürk gibi isimler geçiyor bu bağlamda.
İtirafçıların rolü çok kritik görünüyor anlatılanlarda.
Öyle. Hatta ilginç bir detay olarak Ersever ve yakın arkadaşı Mustafa Deniz'in devletin Vedat Aydın gibi sembol isimleri ortadan kaldırarak aslında P K K'ya olan sempatiyi arttırdığı yönünde bir değerlendirme yaptıkları da aktarılıyor. Yani ters tepti gibi bir yorumları var.
Kendi işlerinde böyle bir değerlendirme yapmaları da ilginç.
Evet.
İtirafçılık sistemi de kendi içinde eleştiriliyor kitapta. İşte itirafçılardan özel timler kuralım fikrinden, her itirafçının beyanının başka kaynaklarla teyit edilmesi gerektiği ilkesine, hatta polis ve jandarma bünyesindeki itirafçıların farklılaştığına dair detaylara yer veriliyor.
Kaynakta resmedilen bu faili meçhul olgusu, iddiaya göre bayağı sistematik bir işleyişe sahip. Anlatılanlara bakılırsa, Yeşil gibi kod adlı figürler ve devlet tarafından devşirildiği öne sürülen itirafçılar kullanılarak, devletin bilgisi dahilinde veya en azından göz yummasıyla hareket eden bir şiddet mekanizması oluşturulmuş gibi bir tablo çiziliyor.
Ürkütücü bir tablo.
Çok. Sunulan bazı detaylar, mesela itirafçı Adem Yakın'ın bir çobanın kafasını testereyle kestiği gibi tüyler ürpertici iddialar var. Orhan Öztürk'ün Metincan ve Hasan Kaya cinayetlerine dair verdiği o detaylı ifadeler, Muş olayındaki örtbas girişimlerine dair anlatımlar. İşte bütün bunlar bu mekanizmanın varlığına kanıt olarak sunuluyor kitapta. Cinayetlerin ardından bazen gazeteleri arayarak eylemleri üstlenen Türk İntikam Tugayı yani TİT gibi isimlerin ortaya çıkması da bu karanlık tabloyu tamamlayan unsurlar olarak yer alıyor.
Tit de çok duyuluyordu o dönem.
Evet, sonuçta kaynak bu dönemde hesap verilebilirliğin neredeyse tamamen ortadan kalktığı, hukuk dışı şiddetin sıradanlaştığı, devlet otoritesinin bazı karanlık alanlarda adeta kaybolduğu oldukça endişe verici bir tablo çiziyor senin için.
Ve tüm bu iddiaların, itirafların, karmaşık ilişkiler ağının sonunda Ersever'in kendi sonu geliyor. Kitaba göre onun ölümüne giden süreç nasıl şekilleniyor?
Evet, o kısımda çok dramatik.
Son dönemlerinde giderek artan bir yalnızlık içinde olduğu anlatılıyor. Ciddi bir korku yaşadığı, hatta bir noktada P K K'dan çok devletten korkuyorum dediği aktarılıyor.
Devletten korkması, manidar.
Evet, hakkında çete kurmak suçlamasıyla açılan bir dava var ve bu davanın yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üçteki duruşmasına gitmesi beklenirken aniden ortadan kayboluyor. Tarihler üç Kasım'ı gösterdiğinde Soner Yalçın'a postayla Ersever'in nüfus cüzdanı gönderiliyor. Çok tuhaf.
Kimliği postayla gönderiliyor, evet.
Hemen hemen aynı günlerde Aydınlık Gazetesi'ne tehdit dolu bir telefon geliyor. Sıra Soner'de.
Tehdit doğrudan yazara yöneliyor.
Aynen. Ardından korkunç haberler peş peşe geliyor. Önce dört veya beş Kasım'da Ersever'in cesedi bulunuyor. Ankara Elmadağ'da terk edilmiş bir kireç ocağında, elleri arkadan bağlanmış, ağzı bantlanmış, kafasına iki kurşun sıkılmış halde.
Çok profesyonelce işlenmiş bir cinayet gibi duruyor.
Öyle anlatılıyor. Çok geçmeden yakın arkadaşı olduğu bilinen itirafçı Mustafa Deniz'in cesedi Ankara Polatlı'da bulunuyor. Sevgilisi olduğu söylenen Neval Boz ya da diğer adıyla Mahsune'nin cesedi ise Kızılhamam'da bulunuyor.
Üç farklı yerde üç ceset.
Bir ölüm üçgeni adeta.
Aynen. Bu cinayetlerin işlenişindeki profesyonellik ve cesetlerin özellikle jandarmanın sorumluluk sahası olan yerlere bırakılmış olması akıllara birçok soru işareti getiriyor tabii.
O detay önemli, jandarma bölgesi olması.
Kitapta da çeşitli spekülasyonlar yer alıyor haliyle. Acaba Yeşil ve ekibi mi bu cinayetleri işledi yoksa devlet içindeki farklı gruplar arasında bir hesaplaşma mıydı? Ersever bildikleri ya da konuşacakları yüzünden mi susturuldu? Hatta o dönem Panorama dergisinde çıkan ve Ali Pınar, ki bu kişinin daha sonra itirafçı Adil Timurtaş olduğu iddia ediliyor, imzasıyla yayınlanan olaylara dair çelişkili ve kafa karıştırıcı anlatımlar da bu bölümde aktarılıyor. Tam bir bilmece gibi.
Cesetlerin bulunduğu yerler, Elmadağ, Polatlı, Kızılhamam harita üzerinde birleştirildiğinde ortaya çıkan bu üçgenin sembolik bir anlamı olabilir mi? Bu da soruluyor kitapta.
Evet, o üçgen metaforu kullanılıyor.
Kitaptaki yorumlar, bu cinayetlerin işleniş tarzının ve cesetlerin özellikle seçilmiş gibi duran bu noktalara, üstelik açıkta bırakılmasının belirli çevrelere çok net ve ürkütücü bir mesaj verme amacı taşıyor olabileceğini düşündürüyor.
Bir gözdağı gibi yani.
Olabilir. Ersever'in ölümü kaçınılmaz olarak sahip olduğu veya sahip olduğu iddia edilen bilgilere bağlanıyor tabii. Devlet sırrı olarak nitelendirilebilecek konular, karıştığı öne sürülen yasa dışı faaliyetler ve özellikle de o faili meçhul cinayetlere dair bildiği ya da bildiği düşünülenler. Kaynağın vurguladığı bir diğer noktada Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin bu cinayetlere ilişkin soruşturmayı oldukça kısa bir sürede faili meçhul olarak kapatması.
O da manidar.
Evet, bu durum olayın üzerindeki sır perdesini daha da kalınlaştıran bir etken olarak sunuluyor. Ersever'in ölümü, anlattığı veya anlatabileceği düşünülen her şeyle birlikte o dönemin karanlığına gömülen bir başka vaka oluyor maalesef.
Evet, Soner Yalçın'ın Binbaşı Ersever'in İtirafları kitabından hareketle bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'sinde istihbarat faaliyetleri, terörle mücadele yöntemleri, devlet destekli olduğu iddia edilen suç şebekeleri ve siyasi şiddetin iç içe geçtiği o karmaşık ve karanlık döneme. Binbaşı Ersever'in tartışmalı hikayesi ve itirafları üzerinden bir pencere açmaya çalıştık senin için. Tekrar altını çizmekte fayda var. Burada aktardıklarımız tamamen bu kaynağın kendi içindeki iddialar, anlatımlar.
Ve Ersever'in oldukça spesifik, çokça tartışılan perspektifini yansıtıyor.
Kesinlikle.
Bu kitap aslında Ersever gibi figürlerin devletin güvenlik aygıtıyla organize suç dünyası arasındaki o hassas çizgiyi nasıl bulanıklaştırabildiğini, gölgelerde kalarak nasıl faaliyet gösterebildiğine dair oldukça çarpıcı bir anlatı sunuyor.
Bu tür anlatılar, özellikle yoğun iç çatışmaların yaşandığı dönemlerde devlet gücünün doğası, hesap verebilirlik mekanizmalarının nasıl ve neden işlevsiz kalabildiği, perde arkasındaki asıl aktörlerin kimler olabileceği gibi konularda bizi düşünmeye sevk ediyor.
Hı hı.
Ancak aynı zamanda birçok soruyu da cevapsız bırakıyor tabii. Ersever'in kendi kişisel motivasyonları neydi tam olarak? Anlattıklarının ne kadarı gerçeği yansıyordu? Hangi bilgileri neden ve kiminle paylaşmayı seçti? İşte bu da belki sizin üzerinde düşünebileceğiniz bir nokta. Böylesi çalkantılı dönemlerde gerçek dediğimiz şey kim tarafından nasıl inşa edilir ve tarihe hangi anlatılar, hangi perspektifler miras kalır? Bu sorular hala güncelliğini koruyor bence.